Soğuk mu su?
Hayır, normal.
Bakayım. Çok güzel akıyor ama. Değil mi? Gel.
Dokun.
Çok güzel.
Bak.
Dur ben de Oo, çok soğuk değilmiş ya. Gel. Arkadaşlara merhaba dedin mi? Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Atatürk evine.
Evet arkadaşlar, Atatürk Müzesi var burada. Atatürk Müzesi'ni gezeceğiz şimdi. Oo bak Elif. Şeye bak. Bayrağa bak, ne kadar kocaman. Türk bayrağı. Çünkü burası Büyükşehir Belediyesi'nin binası. Belediyenin tam önüne koymuşlar. Çok güzel olmuş. Gel bir fotoğrafını çekeyim şunun altında Elif. Çok, çok güzel oldu.
Küçücük kal.
Evet, sen küçücük kaldın bayrağın yanında. Sen ufacık kaldın. Sen öbür yan taraftaki o diğer bayraklar kadarsın boyun. Ama harbiden bu kadar büyük bayrak görmemiştim ha şimdiye kadar. Değil mi? Belediye.
Hadi gidelim.
Belediyeye öyle girilmez ki, ne yapacağım? Belediyede bir işimiz yok şimdi. Atatürk evi burası. Zübeyde Hanım Atatürk'ün annesi diye tahmin ediyorum. Yazmamışlar aslında ama. Bakayım. Burada tiyatro şeyleri var. Nerede? Antik tiyatroda. Aspendos'ta. Aspendos'ta.
Gel.
Gidelim. Ne var? Evet, bale de var. Bale gösterisi 4 Eylül'de. 28 Eylül'de de bale. Uyuyan Güzel, Şehrazat. Haydi, evet. Çaykovski. Elif duramıyor. Elif gitmek istiyor. Bir de giriş de ücretsizmiş. Her gün açıkmış. Ve biz bu kadar burada yaşıyoruz. Hiç gelmedik şimdiye kadar. İçerisi ne kadar serinmiş. Hı. Ha baksana. Şundan al da belki sonradan unutursak buradan takip edip gidebiliriz. Orada ne var kızım? Bakayım. Aa, bu müzeyi anlatıyor bak. Bakayım. Hı, Atatürk'ün kimliği. The house owned by Atatürk. Aa, Atatürk Antalya'ya geldiğinde bu evde kalıyormuş.
Bu İngilizce.
Evet. Türkçesi yok. Sadece İngilizce değil mi? Aha. Ne diyor? Okuyalım biz o zaman. 1931 yılında Şubat'ta gelmiş. Burayı ziyaret etmiş.
Buraya bir de ziyaret edenler de bir şeyler yazıyorlar. Sen de bir şey yazmak ister misin Elif?
Hani?
Atatürk'le ilgili bir şeyler yazmışlar bak. Rusça galiba değil mi? Yazmış. Ne yazmış? Okusana Rusça ne yazmış?
Atatürk, büyük insan, <laughs> çok güzel müze.
Büyük insan. Başka? Ha, müze çok güzel mi yazmış?
Teşekkürler.
Ben de bir tanesini okuyayım. Seçtim rastgele bir tanesini okuyayım. Atatürk'ün eşyalarına çok iyi bakmışsınız. Teşekkürler. Çok beğendim. Biz buraya Atatürk'ün evini ziyarete geldik. Tamam, biz de çıkarken biz de yazalım, oldu mu?
Evet.
Bak burada Türkçesi de yazıyor. Burada 6 Mart 30 tarihinde inşa edilmiş burası. 84 yılına kadar Teknik Ziraat Müdürlüğü Hizmet Binası olarak kullanılmış. 83 yılında Kültür Bakanlığı'na devredilmiş. Yani Atatürk'ün ne zamanlarda Antalya'ya geldiğini falan yazmışlar. İşte geldiği zamanlarda da burada misafir olmuş demek ki. Hangi tarihte Cumhuriyet Gazetesi? Yunus Nadi yazmıyor. Telefon tarih, tarih yazmıyor.
Mart.
26 Mart 30'da gemiyle gelmiş. İzmir'den gelmiş. Burada da onu gazetede... Anladın değil mi abi? Bunlara dokunduğunda alarm çalabilirmiş. Çünkü bu tarafa geçmek yasakmış. Sensörlüymüş onlar. Teşekkür ediyoruz. Yukarıya da çıkalım o zaman. Şimdi insan çok heyecanlanıyor daha önce Atatürk'ün buraya geldiğini düşününce. Ve resimler var bak. Atatürk'ün belki daha önce benim hiç görmediğim resimleri. Çok güzel. Fotoğraflar. Aspendos Tiyatrosu'nda. Hani o bale gösterisinin olacağı tiyatroda 1930 yılında. Aspendos. Çok güzel. Şu içeriye de bakayım. Ben içeriye bakmadım. İnanılmaz ya. Çok etkileyici gerçekten. Kitaplar, nutuk, milletvekilleri Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu zaman meclisteki ilk Antalya'dan çıkan milletvekilleri. Çok güzel. Gerçekten çok etkileyici ya. Eski çarşıdan bir görünüm diyor. Baksana burası. Ama tabii buralarda hep artık şeyler var. Kafeler, şeyler, kafeler, evler, her şey var. Şurası bak karşısı Konyaaltı sahili böyle gidiyor. Çok güzel ya, harika. Ben hiç görmemiştim bu resimleri.
Hadi yukarı bakalım.
Yukarıya da gidiyoruz şimdi. Burada da galiba böyle seminerler falan veriyorlar. Ha, evet.
Ekran var burada. Burada belki seminerler falan veriyorlar Elif. Fotoğraflar. Ya birçok fotoğrafı da ben daha önce hiç görmedim biliyor musun? Dur bakayım. Ha, bir de üst katı var. Burada da eski Cumhuriyet Gazeteleri. Antalya Hareket. Çok güzel. Burası da şark köşesi gibi. Köşe olmuş. Harika. İnanılmaz. Çok güzel. Burada ne var? Ha, burada da eski paralar, koleksiyonlar, pullar. Aman Allah'ım bakar mısın? Hepsinin kodları falan da var. Yılları, kodları. Tüm o bakar tam Osmanlı dönemine kadar var. Bak bu paralar bak. Osmanlı zamanında mı yoksa Türkiye Cumhuriyeti zamanında mı? Şeyde basılmış. İngiltere'de basılmış. Paraları yani Türkiye'de bile basamıyormuşuz. Bak Amerika'da basılmış. Veya Amerika'dan mı gelmiş? Yok, basıldığı yer yazıyor ya. Basıldığı yer. Basıldığı yer. 27 yılında tedavüle girmiş. 27 yılında bak sonra biraz küçülmüş paralar. 44'te bu sefer Almanya'da basılmış. 74. Çok eski paralar. Buralarda ne var? Türk ve yabancı pullarında Atatürk. Pullarda hep Atatürk. Atatürk pulları. Bunlar da artık hep olmayan değerli kıymetli pullar. Türk ve yabancı pullarında Atatürk. Yabancı pullarında da varmış bak. Türkiye Cumhuriyeti pulları zarflar üzerinde. Bunlar hep Türkiye. Hepsi Türkiye. Türkiye. Bakalım başka ülkelerden var mıymış gerçekten? Türkiye. Bunlar yabancı galiba.
Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti postaları. Hep Türkiye postaları ya. Gün zarfı First Day. Hep Türkiye postaları. Antalya. Böyle. Burada neler var Lera? Burada da madeni paralar var. Gördünüz mü bunları da? Gerçi kamerada çok güzel gösteremiyorum ya. Parlıyor. Madeni paralara baktınız mı? Parlıyor, parlıyor madeni paralar pek görünmüyor. Bu çok karışık koymuşlar ya. Hiç düzenlememişler. Yılları yazmıyor. Aa, burada da galiba bak işte burada Atatürk'ün gerçekten kendi kullandığı eşyaları.
Hı hı.
Anladın? Mesela Atatürk'ün çorabı, ayakkabıları. Bunlar, şunlar ne? Herhalde ayakkabıların üzerine onları giyiyorlarmış öyle o zamanlarda.
Hı hı.
Değil mi? Resimde görünmüyor ama Atatürk'ün kendi eşyalarıymış bu. Ayakkabılar sanki hiç giyilmemiş gibi. Bak. Bak Lera. Ben bunu çok defa gördüm fotoğraflarda. Bu da Atatürk'ün eşyasıymış. Çok güzel ya. Çok heyecanlandırıyor insanı. Beni acayip heyecanlandırıyor. Bak Gazi Mustafa Kemal yazıyor şeyin üzerinde. Mendilin üzerinde. Şal. Buralarda var mı bu fotoğraflarda? Bunlarda yok. Çok güzel ya. Çok heyecanlandırıyor beni. Bak burada da yelek çok var tabii. Atatürk yelek çok giyermiş. Bak Beyoğlu İstiklal Caddesi. Nerede yapıldığını yazıyor, görüyor musun? Onu da elle yazıyorlarmış nerede yapıldığını. O da yakası ayrı. Şeyinden ayrı, gömlekten ayrı, görüyor musun? Ve arması var şeyinde. Mesela bu yelek mesela çok yıpranmış değil mi? Bu yelek çok yıpranmış. Diğerleri bu kadar yıpranmamış. Aa, bu da pijama. Burada da pijamalar. Atatürk'ün pijamaları. Çok güzel ya. Çok etkileyici ya. Bunları Atatürk'ün kendisinin giydiğini düşününce insan. Aman Allah'ım. Bornozlar, havlular. Muhteşem. Muhteşem. Gerçekten çok güzel. Atatürk'ün nüfus kağıdı bak burada da var. Büyütülmüş, fotoğraflanmış. 1920 Kasım 1920'de Atatürk subaylar ve milislerle beraber.
Mareşal unvanı aldığı zaman Atatürk. Atatürk'ün bak inanılmaz ya, çok güzel. Atatürk'ün düşünebiliyor musun? Atatürk'ün yemek yediği kaşıklar, çatallar, bıçaklar. Muhteşem, çok güzel, çok etkileyici. Burada ne var? Burada da dinlenme köşesi gibi. Gramofon, telefon. Çok güzel. Burası kapalı. Burası da bir dinlenme köşesi gibi. Bu mangal gibi herhalde bak. Üzerinde belki semaver falan oluyormuş. Aman Allah'ım, şuraya bakar mısın? Atatürk'ün gerçekten çalıştığı oda mı acaba burası? Bakar mısın ya? Çok güzel ya. Çok heyecan verici, etkileyici. Kitaplığı var. Koltuğu var. Şu koltukta Atatürk'ün oturduğunu düşünebiliyor musun zamanında? Çok güzel ya. Muhteşem. Açıklama yapmışlar burada. Aslında her odada bunu yapmaları lazım. Ulu Önder Antalya'da 6 Mart 30, 10 Şubat 31. Yani bir seneye yakın. 5 tarihlerinde, 3 defa gelmiş ayrı ayrı tarihlerde. Antalya halkı ve resmi kurumlar tarafından tahsis edilen Yeni Kapı semtindeki iki katlı bu konakta kalmış. Geldiğinde her zaman burada kalıyormuş. Konağın teşrifi için o zamanki Vali Faiz Bey. Arkadaşlar ben size şunu şöyle tutayım. Okumak isteyenler okusunlar. Çok uzun zaman almasın. Ben kendim okuyayım ayrıca. Şöyle pause yapıp okuyabilirim. Yani Atatürk gerçekten bu yatakta konaklamış buraya geldiği zamanlarda. Burada kalıyormuş Atatürk. Çok muhteşem ya. İnanılmaz etkileyici. Arkadaşlar geldiğiniz zaman Antalya'ya muhakkak gezin burayı da. Kale içinin hemen yan tarafında. Biz yıllardan beri ilk defa girdik. Bu da çok acı gerçekten. Aa, burası çalışma odası gibi Elif. Ve karşıdaki radyoya bakar mısın? Ne kadar eski. Çok güzel ya. Muhteşem. Çok etkileyici. Arkadaşlar bilmiyorum size tabii kamerada ne kadar yansıyor ama kendinizi böyle birden 100 yıl geriye gitmiş görüyorsunuz. Şu bayraklı bölüm çok güzel olmuş.
Altında da Atatürk resmi. Sen de yazacak mısın bir şey?
Evet.
Prenses Elif de buradaydı yazalım dur.
Atar.
Atatürk'ün eşyalarına iyi baktığınız için teşekkür ederiz yazalım.
Evet.
Ama dolmuş, yer kalmamış yazacak.
Evet.
Evet. Burası da zaten daha yeni yazılmış baksana. Sen de bunun altına yazabilirsin mesela oraya veya buraya, bu tarafa yazabilirsin.
Buraya.
Okuyayım mı ne yazdığımı? Ulu önderimizin bulunduğu mekanı ziyaret etmekten ötürü mutlu olduk. Değerlerimizi koruyan tüm büyüklerimize sonsuz teşekkürler. Prenses Elif ve ailesi yazdım. Güzel mi?
Çok güzel.
Hadi.
Gidelim.
Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye. Like unutmayın koymayı.
Arkadaşlar like koymayı unutmayın ve Antalya'ya geldiğinizde Atatürk evinde ziyaret etmeyi unutmayın. Çünkü çok pratik bir yerde. Tam Antalya'nın göbeğinde, merkezinde, kale içine çok yakın. Girişi ücretsiz. Her günde saat 7'ye kadar açık.
Hayır 9 arada.
Hayır, 19'a kadar. 19 7 demek oluyor işte. Arkadaşlar öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.